Gaziantep TV'den herkese merhabalar. Bugün Türkiye gündeminde konuşulan bir konuyu sizinle konuşmak istiyorum değerli takipçilerim. Nedir konu? Suriyeliler giderse gaziantep ekonomisi çöker. Gerçekten çöker mi? Bu konu nereden ortaya çıktı? Öncelikle son günlerde tartışılan bir konu var. Göçmenler artmaya başladı. Suriyelilerden sonra Afganistanlar, Pakistanlar Türkiye'ye, Gaziantep'e gelmeye başladılar. Bunun üzerine de göçmenler Türkiye'yi terk etsin kampanyaları başlatıldı ve bunun konu konuşulurken de AK Parti'nin eski başkan yardımcılarından Yasin Akay dedi ki eğer Suriyeliler Türkiye'den, Gaziantep'ten giderse gaziantep ekonomisi çöker. Evet, çöker mi? Ben de söyleyeyim, gerçekten çökebilir. Peki ne oldu? Baştan isterseniz hikayeyi baştan alalım. 10 yıl öncesine Suriye'de savaş başladığında özellikle oradaki sanayiciler, Türkiye ile ortak, Gaziantep'le ortak iş yapanlar nakit altının, dolarını, parasını gaziantep tarafına getirdiler ve burada ortak iş yaptıkları insanlarla ortak iş kurdular ya da bağımsız fabrikaları alıp burada kendi fabrikalarını kurdular. Bu şekilde bir organize sanayinde bir fabrikaya sahip oldular. Aynı zamanda başka bir şekilde daha onlara avantaj sağladı. FETÖ'den dolayı el konulan şirketler ortaya çıkmaya başlayınca bunun üzerine bazı fabrika sahipleri ya da işletme sahipleri kendi mallarına da kayyum atanacağını düşünerekten ucuz fiyata Suriyelilere sattılar. Bu şekilde Türk sermayesi, Antep sermayesi Suriyelilerin eline geçmiş oldu. Peki bu organize tarafı, peki işçi tarafında durum neydi? Evet, Suriyeliler geldiğinde biz Gaziantep'liler olarak aslında çok sevindik, çok da işimize yaradı. Mesela kira fiyatlarını uçurduk, damı, küçük dükkanı, sağı, solu, işe yaramayan her yeri kiraya verdik onlara fahiş fiyatlarla. Ama bu işletmelerde peki nasıldı? Bu insanlar, Suriye'den gelen insanlar fabrikalarda ucuz işçi olarak çalıştırıldı. Bizim bazı sanayicilerimiz her ara ara çıkıp şöyle söylemleri var. Diyorlar ki ya iş var ama işçi bulamıyoruz. Hele kalifiye eleman hiç bulamıyoruz diyorlar. Hayır sevgili sanayicilerimiz, televizyonlara, ekranlara çıkıp da medyaya demeç verenler, öyle değil işin hikayesi. Sizler Az paraya ucuz işçi arıyorsunuz. O yüzden de işçi bulamıyorsunuz. Peki ne yaptık? O zaman şunu yaptılar. Güneydoğu'dan geliyordu daha çok Gaziantep sanayisinin işçileri. Onlar azaldılar. Bunun yerine Suriyeliler geldiler. Bir tane Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı çalıştırmak yerine aynı paraya 3 tane Suriyeli çalıştırdık. Bu şekilde Suriyelilerin hem ekonomide işte kalmalarını, para kazanmalarını öğrendik. Hem onlara az maaş verdik, çok mesai yaptırdık ve bu şekilde o emeği sömürdük bir kere. O kenarda dursun. Peki bu insanlar bugün ne yaptılar? O işletmelerde çalıştılar. İşleri öğrendiler. Çalıştıkları işleri öğrendiler ve öğrendikleri işleri de tekrar kendi işletmelerini kurmaya başladılar. Ve her gün yeni bir işletme kuruyorlar. Organize'de olsun, Küsget'te olsun, Gatem bölgesinde kısaca üretilen her yerde artık Suriyelileri görmek gerekiyor ve görüyoruz da. Üretiyorlar. Yani dün işçi olan insanlar bugün üretici oldular. Yani bizim Almanya'ya işçi olarak giden vatandaşlarımız gibi onların da bir kısmı üretici olma yoluna gitti ve bugün yanlarında bir sürü insanı istihdam ediyorlar. Peki bunlar ürettikleri malları ne yapıyorlar? Bir iç piyasaya satıyorlar, bir de dış piyasaya satıyorlar. Dış piyasada satmakta bizden daha öndeler çünkü Arap ve Arapça bildikleri için, Araplarla bir sıkı bağlar oldukları için Arap dünyasına daha iyi pazarlama yapabiliyorlar. Peki şehir içerisindeki esnaf nasıldı? Onu da söyleyelim. Aslında Gaziantep, bir Gaziantep var. Bir de Gaziantep'in içerisinde küçük bir Halep var, bir Şam var. Orada yeni bir jargon oluştu. Bazı mahalleler Suriyeli mahallesi ve buralarda kendi esnaflarını oluştu Suriyeliler. Bakkal açtı, bakkalında kendi ürettikleri ürünleri sattılar. Lokantalar açtılar, tatlıcılar açtılar. Oralarda kendi ürünlerini sattılar ve ürünlerini yine Suriyeliler aldılar. Çünkü damak tatları, lezzetleri birbirimizden farklı olduğu için. İşte burada bir ekonomik çark dönüyor. Aslında Gaziantep bir ekonomisi var. İki tane bir küme düşünelim. Bu iki kümenin arkadaşlar kesişme noktaları var ama bu kümeler sanki birbirinden ayrı. Bir Suriyelilerin ekonomisi ayrı ve bir de Gaziantep'lerin ekonomisi şu anda ayrı durumda. Peki bundan sonra ne olur? Onlar gitseler gitmeseler, evet giderlerse söyleyelim Gaziantep ekonomisi büyük bir yere alır. Ama tabii Suriyelilerin gelmesiyle beraber Gaziantep'te ev fiyatlarında büyük artışlar oldu, kira fiyatlarında artışlar oldu. Onların da yerel halka ekonomik açısından bu şekilde bir zararları oldu. Peki şimdi bizler uzaktan o söylemler doğru mudur yanlış mıdır yerine aslında bu hikayenin içine girmeli ve asıl hikayeyi halktan dinlemeliyiz.
Peki bizim Türkler ne yaptılar? O ucuza çalışırken Suriyeliler, onlar da işe gitmediler. İş beğenmiyor dedi sanayiciler. Ucuz iş beğenmiyorlardı. İşe gitmediler. Devletin yardımlarıyla şu yardım bu yardım adı altında 1000 lira, 1500 lira, 500 liraya tamah ettiler. Çalışmadılar ve onlar da artık yavaş yavaş küme düştüler ve bugün işsiz kaldılar. Hele pandemiyle beraber artık iyice esnaf Gaziantep'te çöktü. Yani demem o ki Gaziantep'te iki tane ekonomi var. Bir Gaziantep ekonomisi, bir de Suriyelilerin ekonomisi. Ve bu iki ekonomi birbirini bazen destekliyor. Biz bazen de birbirinden çok farklı dünyalarda ilerliyor ve bu insanlar üretiyorlar. Bu insanlara şu şekilde suçlayamayız. Ya siz niye ekonomiyi ürettiniz, niye yaptınız deme hakkına sahip değiliz. Yoksa öbür türlü de ya siz niye dileniyorsunuz diyecektik. Evet, ürettiler bu insanlar. Peki ne yapılması gerekiyor? Yapılması gereken şey beraber üretmeyi öğrenmek, beraber paylaşmayı öğrenmek. Bu insanlar gideceklerse de gittikleri yere Birleşmiş Milletler kararıyla götürmek ve bu insanlarla yine aynı ticari hukukları devam ettirip beraber aynı ekonomileri sürdürmek gerekiyor. Biz ne dersek diyelim. Bu konu çok konuşulacağı benziyor Gaziantep ve Türkiye genelinde. Hepinize bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen YouTube kanalımızı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin görüşlerini bu konuda merak ediyorum.